10 Haziran biyogaz denememiz. Biyogazın renksiz olduğu için görüntüsünü alabilmek için akşam çekmek istedik. Bu da evimizin erkeği Osman Kağan. Evet.
Tamam hadi.
Bu tankımız biyogazın oluştuğu tavuk gübresini koyduğumuz tankımız. Bu da aşağıda şu mavi bidonda depolandığı yer. Şu an için deneme amaçlı olduğu için küçük bir depo yaptık. Oradaki depodan az biriken gazı yakacağız şimdi. Evet. Yardımcımıza verelim kameramızı. Evet. Allah utandırmasın diyelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Gördüğünüz gibi biyogazımız yanıyor. Bu amcaoğluna <laughs> hediyemizdir. Amcaoğlu Halil'e. Ya, yanmaz dedi o. Oy.
Maşallah maşallah maşallah.
Oy oy. Çok fazla açınca sönecek.